Merhabalar. B blokta beşinci ara katta yirmi bir numaralı üç artı bir dairedeyiz. Bu daire en büyük tip üç artı birimiz. Hemen banyosu, bir odası ve vestiyer alanı karşılıyor bizi. Sağ tarafta yatak odalarımız var. Burası yine çamaşır alanımız. Bu ana yatak odamız. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Klima altyapısı mevcut. Burada çocuk odası. Ve tabii ki salon ve mutfak ön cephede tutulmuş. Tamamen geniş bir mutfak alanı, bulaşık makinesi ve ankastre set, balkona çıkış alanı. B bloktaki manzarayı da bir göstermek istiyorum size. Hemen önümüz D ve E blok, havuz cepheyiz, basket sahası, çocuk oyun alanları ve tabii ki deniz manzarası.